Selamlar arkadaşlar, uzun zaman sonra bir Naruto videosuyla geldim. Bugün Kekkei Genkai nedir bunu açıklıyorum. Şimdi hemen videoya geçeyim. İyi seyirler. Geçen hafta size sadece bir shorts videosu attım. O yüzden bugün normal bir videoyla geldim. Ayrıca pazar günlerinden memnunsanız video günlerini güncelleyebilirim. Yorumları bekliyorum. Şimdi konuya geçeyim. Kekkei Genkai Türkçe anlamıyla soy sınırı, kullanıcıların benzersiz teknikler kullanmasını sağlayan genetik bir anomalidir. Kelime de hem bu anomaliyi hem de tekniği tanımlıyor. Kekkei Genkai'ler belli klanların nesilleri tarafından aktarılıyor. Ayrıca genelde çoğu bir Kekkei Genkai'ye sahip olabiliyor. Bu yetenekler kopyalanamıyor ve kişiye, klana özgü kalıyorlar. O yüzden de savaşlarda kullanıcısına büyük avantajlar sağlayabiliyor. Kekkei Genkai 3'e ayrılıyor. Bunlardan biri Dojutsu. Daha önce bir videoda tüm Dojutsu'ları açıklamıştım. O yüzden koşup gidip bakın. Dojutsu'lar göz temelli genetik yeteneklerdir. Hepsini daha önce anlattığımdan burada örnekleri olmayacak. İkinci olarak gelişmiş doğa dönüşümleri geliyor. Temel iki elementin veya mümkünse daha fazlasının bir araya getirilerek yeni bir doğa dönüşümü oluşturulmasıdır. Mesela ateş ve toprak birleşir, lav oluşur. Rüzgar ve su buzu oluşturur gibi. Ancak bu dönüşümleri başkaları da kullanabiliyor. Kullanım şekli Kekkei Genkai ile belirleniyor. Son olarak ise kullanıcısının kendi vücutlarını başka kimsenin kullanamayacağı şekilde kullanılmasını sağlayan Kekkei Genkai'ler var. Sakon ve Ukon'un tek vücut olması, Jugo'nun doğal enerjiyi emmesi veya Kimimaro'nun kendi kemiklerini kullanabilmesi gibi. Doğa dönüşümlerine de çok fazla yer vermeyeceğim. Bence onlar da aşırı derecede ilgi çeken bir şey yok. Arada bir iki tanesini söyleyeceğim. İlk olarak Haku. Kendine has tekniği Hyoton kullanarak savaşıyor. Buz temelli bir teknik olan Hyoton, Yuki klanına özgü bir teknik. Şu an bilinen yaşayan bir kullanıcısı yok. Meiton ise rakipten alınan çakrayı manipüle edip yönlendirmek için kullanılan bir teknik. Seride Hiruko kullanıyordu. Yine seride kristal kullanan Guren adlı bir karakter vardı. Mevcut olan her fiziksel materyalden kristal üreterek savaşabiliyor. Iburi klanının Kekkei Genkai'si ise vücutlarını kısmen veya tamamen dumana dönüştürebildikleri bir teknik. Kurama klanı ise kullanıcısına bile zarar verebilecek, her birkaç nesilde bir doğan Genjutsu konusunda inanılmaz yeteneğe sahip bireylerden oluşuyor. Ryuzetsu'nun Kekkei Genkai'si onun kendi yaşamını feda edip ölmek üzere veya ölmüş bir kişiyi geri getirmesini sağlıyor. Sakon ve Ukon az önce kategorileri sayarken söylediğim gibi vücutlarını moleküler bir boyuta birleştirerek tek vücut oluyorlar. Ayrıca bunu başkalarıyla yaptıklarında düşmanı hücresel bir şekilde yok edebiliyorlar. Jugo ise herhangi bir eğitim olmadan vücudu sayesinde Senjutsu kullanabiliyor. Kimimaro'nun Kekkei Genkai'si ise Shukotsu Myaku. Kemiklerini yeniden şekillendirip savaşmasını sağlayan bir teknik. Kaguya klanına aitti ve son kullanıcısı Kimimaro'ydu. Mokuton da Hashirama Senju'ya ait bir Kekkei Genkai. Ancak bu genetik olarak aktarımı bilinmeyen bir teknik. Hashirama dışında doğal olarak kullanabilen kimse bilinmiyor. Kekkei Genkai sahipleri tarih boyunca hep zorbalığa maruz kalmış insanlar oluyor genelde. Çünkü çevreleri onlardan korkuyor. Haku'nun hikayesinde bu daha detaylı bir şekilde anlatılmış. Ayrıca Shukaku gibi bazı kuyruklu canavarlar da normal yeteneklerin yanında kendi Kekkei Genkai'lerine sahipler. Örneğin Shukaku mıknatıs tekniği, Kokua ise kaynatma tekniği kullanıyordu. Alakalı olarak ikiden fazla elementin birleşimine Kekkei Tora denirken Kaguya'nın yeteneklerinin sınıflandırılma ismi ise Kekkei Mora olarak biliniyor.
Dojutsular ve doğa dönüşümleri dışında bilinenler bunlardı. Sizin favoriniz buradakiler arasında hangisi? Düşünceleri yorumlarda bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz.